Cookplus.com Fırıldak ailesini sunar.
Of ya orta çağ çok sıkıcı. Keşke bir an önce yeni çağa geçsek.
Aynen ya. İnternet ne zaman gelecek?
Bağlattık mı ki interneti?
İnternet ne oğlum? Kimle bağlatıyor?
Yeni çağ daha çok var oğlum. Daha İstanbul'un fethi falan olacak. Siz hiç beklemeyin onu.
E bari barutu falan bulaydık. Ateş ederdik bir yerlere.
Baut'u buldular ya baba geçen sene.
Yapma ya. Ben de mal mal ok atıyorum hala.
Ok iyi değil ya. Dördün ikisini kullan. Keleş çok fena kanka.
Aa, anneannemin güvercini değil mi ya bu? Bakın kağıt var ayağında.
He. Kaşağı, sağı kola, ağap sabunu, havuç, domates. Tam bir anneanne alışveriş listesi bu.
O değil be. Diğer kağıdı okusana.
He pardon. Hmm. Ne diyor? Ulan çok hastayım. Bir çorba dökenim bile yok. Yazıklar olsun. Öhö öhö. Hak büyü balgam efekti.
Ay yazık ya. Anneanneniz hastalanmış. Bir kase çorba koyalım da götür anneannene Afet. Sen de salata hazırla hemen bakayım.
Anne ben giderim o kadar yolu. Orta çağ hep buralar. Kurt murt keser önümü sonra. Ha, salata hazır bu arada.
Hazır mı? Nasıl becerdin kızım? Sen normalde bu kadar pratik ve zeki değilsindir.
E çünkü Zeki benim.
Belki biraz e, salak olabilirim ama Cook Plus Salat Express sayesinde çok hızlı bir şekilde salatayı hazırlayabilirim. Çünkü bununla her şey çok basit. Salata, havuç, patates at içine gitsin. Hatta cheddar, parmesan bile koyup doğrayabilirsin.
Aferin benim şapşal kızıma. İlk defa düzgün bir şey yaptın. Neyse. Zeki oğlum o zaman sen anneannene götürüver şu yemekleri.
Ya tamam iyi gitsin bu çocuk da. E, bu aralar ormanda sivilceli, çirkin, ergenleri öldüren yaratık kol geziyor biliyorsunuz.
Kol geziyor. Tıt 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 tıt.
Bırak geyiği Zeki, beni iyi dinle. Seni bu halde yollayamayız dışarıya. Çok çirkin ve sivilcelisin.
Sağ ol baba. Özgüvenimi kazanmama yardım ediyorsun resmen.
O yüzden de seni kamufle etmeliyiz.
Nasıl yani?
Çok yakıştı oğlum hiç merak etme.
E suratım gözüküyor yine benim. Ne işe yaradı ki şimdi bu?
Yaramadı.
E
Bu diyalog tıkanır burada yavrum.
Hatta şu an tıkandı.
Al oğlum bu da yemek sepeti.
Hani internet yoktu lan?
Ne diyorsun oğlum?
Yolun açık olsun evlat. Seni hep kendi oğlum gibi sevdim. Bunu sakın unutma.
Sırası mıydı şimdi bunu demenin be Sabri?
Hayır bu oğlan da tam bir sütçü tipi var da.
Neyse ben daha fazla travma almadan gideyim. Hadi selametle. La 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 la.
Güle güle git gel oğluşum.
Evet evet daha çok kırıt. Hiç dikkat çekmiyorsun öyle.
Nasıl?
Hasan!
Kolay gelsin.
Eyvallah bacım.
Hayırdır niye kesiyorsunuz ağaçları?
Fırın yapacağız. Yok lan fırın değil, tersane.
Hayır hayır nükleer santral olacak.
Nükleer santral ne oğlum? Tezek yakıyoruz lan hala. He? Bu ses de neydi?
Aa, İmdat!
Hey orada ne oluyor?
Aa!
Ya!
Başım ağrıyor. Abanmak yok.
Aa! Yardım edin!
Anam! Hı? Çizmeli kedi? Sen misin yoksa?
Hayır, ben akbotlu kediyim. Çabuk atla arkama. Buradan gitmeliyiz.
Bas gaza yavrum bas gaza.
Ee, şş, arkada rahat dur ha.
Eyvallah birader ben ineyim burada.
Tamam evlat. Ben de gidip Shrek'le kavga edeceğim. Hadi görüşürüz.
Değil mi ya? Bir ara Shrek vardı. Neyse. La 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 la. Anneanne! Anneanne!
Oy, kapı açık ulan. Yani kapı açık evladım. Gir içeri.
Of! Ne biçim kokuyor lan bu oda? Fena salmışsın anneanne.
Ee, seni daha iyi duyabilmek için evladım.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Hoş geldin çocuğum. Niye geldin bakayım?
Sana çorba getirdim. Analı kızlı.
My sister satmam.
Ne?
E, yok bir şey. Elinize sağlık. Bir bakayım.
Hmm. Ya anneanne bir şey diyeceğim. Sen bayağı bir kıllanmışsın ha.
Niye kullanmışım ki?
Öyle değil yani genel olarak kıllanmışsın. Hayırdır?
He şey, e, neydi lan bu? E, seni daha iyi duyabilmek için.
İyice saçmaladı ya.
E, dur, sana daha iyi dokunabilmek için.
Oo hayırlı işler. Anneannem tığlamış ha.
E, seni daha iyi unfollow etmek için.
Ne?
Sırtına daha iyi yoğurt sürebilmek için.
Anneanne ne diyorsun ya?
Ulan aptal mısın? Anneannene benzer bir halın mı var? Kurdum işte kurt.
Kurtun mu?
Anneanneni yediğim gibi şimdi de seni yiyeceğim.
Ay, anacığım. Ay.
Öldüm ya. Bugs Bunny olmak ne yolcuymuş be?
<laughs> Şincik senin gemiklerini sıyıracağım.
Hayır.
Ee, bakalım bugün gazetede ne var? Oo, Kurtköy'de yangın çıkmış. Kurtalan Ekspresi konser verecekmiş. Kurt Seyit ve Şura yayından kalkmış. Kurt adam ölmüş. Ah, burada da hep kurt haberleri var. Aa, Zeki!
Anneanne, yaşıyorsun.
Ha, buna yaşamak denirse bir haftadır gazete gelmiyor.
Çok korktum öldün diye. Ee, burada ne yapıyorsun?
Arkadaşlarla Minecraft oynuyoruz. Ne yapıyorum ulan? Çıkmayı bekliyorum.
Kakasını yapsa kurtuluruz belki.
Kabız olmuş hıyar. Gelen giden yok.
Ulan alt tarafı kapıyı açtım bunda alkışlanacak ne var?
Hı? Sen de kimsin evladım?
Ben bu ormanın avcısıyım. Avcılardan geliyorum çok yorgunum.
Niye geldin eski avcı bey?
Burada bir kurt varmış onu avlayacağım.
Ayol bir oturun soluklanın. Ee, size bir çay döküverem.
Dökme lan ben içerim onu. Dökme lan ben içerim onu. Ben içerim onu.
Ne?
Ben içerim
Anneanne dinle. Biri geldi. Belki bizi kurtarırlar.
Aa, o ne ya? İkili kanepe mi o ya? Niye yemiş ki bunu? Kullanılır bu. Yazık günah.
Sen de pek bir tatlı anneanneymişsin ya. Bu yaşa göre güpür güpürsün valla.
Ay yavaş avcı.
Ava giden avlanır yavrum. Gel bakayım şuraya sen.
Oy aman aman. Ya ben bu kadar ileri gitmeyecektim. Anneanne kılığına girdik diye bu da olmaz ki ulan.
Sus ve Yalova'ya devam et bebeğim.
Yalova ne lan? Çekil lan üzerimden sapık manyak.
Eyvah! Avcı niyeti bozdu vallahi.
Anneanne, anneanne avcı mevzuya girdi.
Sıkı tutun oğlum, sıkı tutun.
Neyi tutayım?
Oo! Oo! Costa Rica valisi. Kastamonu Sinop yolu. Oo! Sakızlı muhallebi. Oo! Warcraft. Oo!
İkinizi karı koca ilan ediyorum. Gelini öpebilirsiniz.
Muah! Aha yastık da getirdim. Bunda kocayacağız. Koca koca hiç maya göl tutar mı?
Bravo, bravo.
Evet, ıkının. Biraz daha. Hadi, hadi az kaldı.
Karımın yerine ben kırabilirim.
Aa, aha sıçtım yanlışlıkla.
Ay! Ay! Bu masal nasıl da bir anda saçma sapan bir hale geldi. Hayır bir anda böyle oldu. Ay!
Tada! Nur topu gibi bir kurt adamınız oldu.
Ben sana kurt olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim. Sen işi riske atmayıp ikisini birden olmuşsun.
Fakat bir dakika. Bir şeyler daha geliyor. O ne?
Oley be! 300 babası oldum. Bir dakika bir dakika. Bu teyze ne lan? Benjamin Button mı yoksa bu?
Evet sevgili çocuklar, bu haftaki masalımızın da sonuna geldik. Bu hikayeden çıkaracağımız ders de, evet, söyleyin bakalım. Sizi duyar gibiyim. Araç muayenesine giderken yangın söndürme tüpü almayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Cookplus.com Fırıldak ailesini sundu.